Sırrı hakikate mahrem olunca bir katre şeklinde ummanlar gördüm. Merdan-ı Huda'ya hemdem olunca derviş suretinde sultanlar gördüm. O ecdadın derviş demiş mesela. Sen ona belki bir hakaret nazarıyla bugün bir bakarsın o cümlenin manasına, sakın öyle bakma. Nerede o? Var mı öyle bir şey? Öyle bir adam pek ender bulunur. Kelimenin harflerinde gizlenmiş mana vardır. Ne demek o? Bak, dal, R, V, V, Ş. Dal, dünyayı terk ettiğine. Yanlış anlama, dünya dendiği vakitte bizim işimiz gücümüz olan şey değil. Hak'tan alakoyan şeyi reddetmektir. Bir de ters anlarsın da atıl manasına değil. Neden manaya sahipti? Üç kıtada hükümdarıydı. Kainat elinde oyuncaktı. Zalimi gördüğü vakit oturur derdi, otururdu. İlme mevzu verir, sanata model verir. Konuşmada da insan şey diyor, iyi anlatamazsa ayağa kayar. Bir defa ahlak insana zenginliği emreder. Çok zengin olun der. Öyle mi? Evet. Ama senin zenginliğin aharın zararına olmayacak der. Bir zenginlik vardır ki gasıplıktır o. Başkasının zararına kasayı yıkar. Kendi himmetinle, kendi alnının teriyle, mevcudata hizmet yapmak kastıyla kasan doldukça elinde tutar. Ahlaksız servetiyle ahlaklıyı satın alır da ahlaklı servetiyle ahlaksızı niye satın alamaz? Anladın mı? Ama biz bunların hepsini ters öğrenmişizdir. Ters. Mana ilmini de ters öğrenmişizdir. Madde ilmini de zaten tuhaf bir şey ters. Mesela bakarsın ki abittir, zahittir zannedersin. Gitmiş bir çürük bir şey almış. Efendim ben kanaat ehliyim. Bu hakkın nimetidir. Hor bakmaya gelmez. Ne? Ne o? Şu işte çürük. Tuhaf şey. Allah diyor ki külû minet tayyibâti mâ razaknâkum. Yaratmış olduğum rızıkların en güzelini, en nefisini, en nezihini yiyeceksiniz. Sen bu emrin karşısına git ki çürüğünü ye. Kokmuşunu ye. Ve bunu da kendine bir kıymet vermek şekliyle ye. Acı tarafları bunlar için.
Kudreti var, yırtık pırtık, süslü, kanaat edeyim ben, yamarım gezerim. Bir şey yok. Kudretin yok, ahırın zararına yama gez. Fakat kudretin var. Ahırın zararına değil. Kul men harrame zinetallahi alleti ahrace li ibadihi. Kimdi o? Ben sevdiğim insanlar için birçok zinetler yaratmışım, birçok zinetler meydana getirmişim. Onu kullanmayı yasaktır diyen hangi cüretkar o kimdir diyor kudret. Kanaat bizim manamızda miskinlik, zillet manasına değil. Kalbiyle kalıbın vazifesini ayırarak kalbe Habibi, kalıba tabibi, maddeyi koyarak yaşamak, kalbi umur-u zavahirle yaralamadan yürümek kanaat.